Ödememi yapacağım ama şu alacağım mağazayı bir görebilir miyim diyorsunuz ve şu anda bizim standart mağazalarımızdan birini görüyorsunuz arkadaşlar. monimore nokta com. monimore nokta com e, direkt sizin kendi alan adınızla çalışacak standart mağazalardan bir tane örnek. Yani sizin buradaki alan adınız arkadaşlar, domaininiz ankara pazarı nokta com olabilir, en uygunu gelsin nokta com olabilir. Logonuz kendi logonuz, markanız kendi markanız. Yani buradan almış olduğunuz mağaza herhangi bir şekilde mağazan olsuna çalışacağınız veya herhangi bir şirkete çalışacağınız bir mantık içermiyor. Biz size sadece altyapı veren, hizmeti veren bir kuruluşuz. Siz kendi malınıza, kendi ürününüze, kendi markanıza emek vereceksiniz. Bunun da bilinmesi çok çok kıymetli. Peki nasıl bir mağaza teslim ediyoruz arkadaşlar size? Profesyonel bir e-ticaret mağazası teslim ediyoruz. Yazılımı bizim yazılım ekibimiz tarafından geliştirilmiş, patenti bize ait olan profesyonel bir e-ticaret yazılımı alıyorsunuz. Yine profesyonel bir tasarım ekibi tarafından tasarlanmış responsive tasarım dediğimiz mobilde, tablette, P C'de tam uyumlu bir mağazaya sahip oluyorsunuz. Tasarımlarda profesyonel. Siz bu tasarımları değiştirmek isterseniz birazdan göreceksiniz. İstediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Ama ya benim gözüm korkuyor, ben bu işlerden hiç anlamıyorum, nasıl değiştireceğim derseniz hiç dokunmanıza bile gerek yok. Koyun logonuzu ve direkt ticaretinize başlayın. O kadar da rahat söyleyebiliriz. Mevsim geçişlerinde biz bu tasarımları e, direkt kendimiz genel merkez olarak değiştiriyoruz arkadaşlar sizin adınıza. Bilginiz olsun. Burada ana bannerları görüyorsunuz. İşte alt bannerları görüyorsunuz. Haftanın kampanyaları, teknoloji bölümü satabiliyorsunuz. Anne bebek, kozmetik, parfüm, saat, işte en çok satanlar, ev yaşam gibi. Sadece ürün satmıyorsunuz. Kahvaltı, yemek, bir otelin konaklaması, bir tur şirketinin tur fırsatı. Yani bir eğitim merkezinin ister online ister kişisel gelişim merkezinin eğitimini vesaireyi, her türlü şeyi satabilirsiniz arkadaşlar. Bunun önünde bir engel yok. Tüm sistem güvenli ödeme altyapısıyla donatılmış vaziyette. Müşterilerinize taksitle alışveriş imkanı sunarken aynı zamanda mobil ödeme imkanı da sunabiliyorsunuz. Papara gibi yeni nesil ödeme sistemleri de mağazanıza entegre bir şekilde geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi burada mağazayı görüyorsunuz. Bu mağazada yok yok. Şu an itibariyle iki bin altı yüzden fazla tedarikçi var. On binlerce ürün var. Ve sürekli de daha ürün de gelmeye devam ediyor. Biz burada size mağazayı teslim ederken herhangi bir kısıtlamaya gitmiyoruz. Yani teknoloji satıyorsan anne bebek yapamazsın, anne bebek yapıyorsan parfüm yapamazsın gibi bir şey söz konusu değil. Burada siz hepsini alabiliyorsunuz. Bu çok çok önemli ve kıymetli. Şimdi buradaki mağazaların önündeki ürünlerin hepsini satmak zorunda mısınız? Satmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. İster birini satın, ister hepsini satın. İster sadece seçtiklerinizi satın. İstediğiniz gibi siz bunun kararını verebilip filtreyi özelleştirebiliyorsunuz arkadaşlar mağazanızı. Ve daha da önemli bir konu. Siz bu mağazayı bugün ödemenizi yapıp aldığınızda arkadaşlar ne dedim? iki bin altı yüz tedarikçi alıyorsunuz. Peki sizden sonra tedarikçi ve ürün gelmeye devam edecek mi? Edecek arkadaşlar. Sizden sonra beş yüz tedarikçi geldi.
yüz bin ürün daha geldi diyelim. Peki siz bu yüz bin ürüne para ödeyecek misiniz? Sahip olmakla ilgili satış hakkına. Normal şartlarda bunun cevabı ticarette evet, ama burada ödemiyorsunuz arkadaşlar. İşte lütfen burayı tekrar can kulağıyla dinleyin. Almış olduğunuz mağaza aldığınız andaki şekliyle kalan değil, sürekli büyüyen, gelişen, altyapısı gelişen, ürün hacmi, tedarik hacmi gelişen bir yapıya sahip oluyorsunuz. Sizin almış olduğunuz mağaza sürekli büyüyor. Peki bu mağazayı aldım. Benim kafamda başka bir şekilde e-ticaret yapma fikri var. Onu hayata geçirebilir miyim? Geçirebilirsiniz. Örneklere bakalım. Bu standart tasarımdı. Peki bu mağazayı alıp kendi tasarımını uygulayan mağaza sahipleri var mı? Turuncu alışveriş nokta com arkadaşlar. Hatta tasarımını da yeniden değiştirmiş Orhan Bey. Hoşuma da gitti. Size de tanıtmak istedim. Turuncu Alışveriş şu an ciddi şekilde cirolara da ulaşan bir mağaza arkadaşlar. Yarın yayınlayacağız kısmetse. Direkt ilk yirmi listesinde nereye geldiğinde kendisi de görecek, herkes de görecek. Ciddi şekilde büyümesi de devam ediyor, karlılığı da devam ediyor. İşte siz de bu şekilde belli başlı ürünleri seçerekten böyle bir şey oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Kendi e, müşteri çekebileceğiniz yöntemler de uygulayarak, eğitimlerde vermiş olduğumuz metotları kullanarak bu şekilde mağazanızı özelleştirip kendi alanlarınızı oluşturabiliyorsunuz. Kendi sosyal medya hesaplarınızı bu şekilde bağlayıp direkt kendi yapınızı kurabiliyorsunuz arkadaşlar. Diğer bir mağaza bakalım. Bigpera nokta com. Bu da bir kadın girişimcimizin İstanbul'dan Burcu Hanım'ın mağazası. Burada da arkadaşlar yöresel lezzetler ve doğal ürünler üzerine bir mağaza görüyorsunuz. Gurme kahveler falan vesaire. Ama burada esas göstermek istediğim nokta, siz kendi menülerinizi de oluşturabiliyorsunuz. Kendi sayfalarınızda. Neydi ana sayfalar? Anne bebek, süpermarket, otomotiv, elektronik vesaire. Burada ne yapmışlar kendileri? Yöresel lezzetler, kahvaltılık, şarküteri. Mesela kahvaltılığa tıkladığımızda arkadaşlar direkt kahvaltılık çeşitleri görüyoruz burada. Ve sadece kendi mağazanıza özel bu şekilde karma bir e, sayfada yapabiliyorsunuz isterseniz. Ve bu şekilde ürünleri de siz de bulundurabiliyorsunuz. Böyle bir mağazaya sahip olmanın güzel bir tarafı da şu oluyor. E, bu ürünleri mesela zeytin satmak için belki e-ticaret düşünmüyorsunuz. Ama zeytin tüketiyor musunuz? Peynir, tereyağı, bal, reçel tüketiyoruz arkadaşlar. İşte kahvaltılıklarınızı artık başka yerden almak yerine kendi mağazanızdan çok da kaliteli ürünlerle alabilirsiniz. Bu da size ekstra bir imkan tanıyor. Başka bir mağazaya bakalım arkadaşlar. Ürünü var. Kendi tasarımını kullanmak istiyor. Buradaki ürünlerle ilgilenmiyor. Buradaki tasarımla ilgilenmiyor. Ama mağazasını buradan açmak istiyor. Bir işletme mağazası. breaker tactical nokta com arkadaşlar. b r k tactical nokta com diye yazdığınızda görürsünüz. Burada işte outdoor sporlar üzerine bir üretim yapan firma. E, yelekler, havai fişek aksesuarları, işte yardımcı aksesuarlar, patch, arma falan vesaire bunları görüyorsunuz. Kendilerine de özgü bir tasarımları var. Sadece kendi ürünleri var ve sadece kendi tasarımları. Siz de bu şekilde kendi mağazanızı oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Peki şimdi gelelim <laughs> back office kısım dediğimiz kısımdan da örnek verip soru cevaba geçeceğiz hemen. Back office kısım dediğimiz arkadaşlar sizin mağazanızı takip ettiğiniz kısımdır. Peki mağazayı takip etmek için bilgisayar şart mı? Kontrol etmek için? Değil arkadaşlar. Mağazanızı satın aldığınızda size ücretsiz bir satıcı uygulaması veriyoruz. Girişimci uygulaması. Bu uygulamayla internetin ve telefonun olduğu her yerde mağazanızı takip ve kontrol edebiliyorsunuz, yönetebiliyorsunuz. Yani bir bilgisayara illa ihtiyacınız yok. Peki ne yapıyorsunuz bu panelde? Cirolarınızı takip ediyorsunuz arkadaşlar. Siparişlerinizi takip ediyorsunuz. Ne kadar satış yapmışsınız, ne kadar ciro oluşturmuşsunuz. Bunları an ve an görüp takip edebiliyorsunuz, inceleyebiliyorsunuz arkadaşlar. İşte bu görmüş olduğunuz mağaza altı yüz seksen bir bin dört yüz elli dört T L'lik bir ciro gerçekleştirmiş. Şu an itibariyle yüz seksen yüz seksen beş bin T L e, bekleyen alışverişlerle beraber iki yüz bin T L'nin üzerinde bir para kazanmış durumda. Ve biraz önce bahsettiğim iki çocuklu bir ev hanımının mağazası bu. Çok daha detayına girmeyelim. Tedarikçi raporu bölümüne geldiğinizde arkadaşlar buraya sürekli tedarikçi geliyor. Sen bu tedarikçilere peki nasıl hakim olacaksın? İşte tedarikçi raporu imdadına yetişiyor. Kategori bazında tedarikçileri filtreleyebiliyorsun. Satış adedini, indirim e, e, yüksekten düşüğe, cirosuna göre, sana en çok kazandırana, kampanyası olana, yeni ürünü olanlara, ücretsiz kargo hizmeti verenlere gibi filtrelemeler yapabiliyorsun. Mağaza bilgilerim kısmına gelelim. Mağaza bilgilerim kısmına girdiğinizde arkadaşlar mağazanızı aldığınızda dakikalar içerisinde özelleştirebiliyorsunuz. Favikonunuzu yerleştiriyorsunuz, logonuzu, marka adınızı belirliyorsunuz. İşte site başlığınızı, Google anahtar kelimelerinizi, tüm sistem Google uyumlu arkadaşlar. Google tarafından da destekleniyor mağazanız. Google açıklama, Google Analytics Code, Google Ads Code, Tag Manager, Google Search Console, Bing doğrulama, Yandex doğrulama, Facebook Domain, Facebook Pixel I D, Pinterest I D gibi sosyal medyanın ve dijital Google'un tüm nimetlerine sahip oluyorsunuz ekstra bir ücret ödemeden. Mağazanıza geldiğinizde hiç dokunmadığınızda bütün ürünler, bütün tedarikçiler sizin mağazanızda sergilenir. Hiçbir şekilde dokunup uğraşmanıza gerek yok arkadaşlar. Ama derseniz ki ya ben tüm ürünleri satmak istemiyorum, kaldırıyorsunuz burayı, sadece kozmetik satmak istiyorum derseniz sizin mağazanız saniyeler içerisinde kozmetik mağazası oluyor. Peki bunu daha da filtreleyebilir miyim? Filtrelersiniz, kozmetiği seçtiniz. Peki kozmetiği seçtiğiniz andan itibaren bir sürü kozmetik tedarikçisi var. Bunların içerisinden fiyatını beğenmediğiniz, görselini beğenmediğiniz ya da beğenmediğiniz ürünler, satmak istemediğiniz, size uygun olmayan ürünler var diyelim, örnek veriyorum. Bunları engelleyebilir misiniz? Mağazanıza almayabilir misiniz? Evet, almayabiliyorsunuz arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz. Direkt engellenen yasaklı ürünler listesine o ürünleri ürün bazında engelleyebiliyorsun ya da o firmanın hiçbir ürünü bende gözükmesin dediğinizde direkt firma bazında engelleyip onu devre dışı bırakabiliyorsunuz. Yani buradaki almış olduğunuz mağaza tamamen sizin kontrolünüzde. Site renkleriyle oynayabiliyorsunuz. Sosyal medya hesaplarınızı entegre edip yayına alıyorsunuz arkadaşlar. Mağaza dizayn kısmına gelelim arkadaşlar hemen.
Design'da da bütün sayfayı değiştirebiliyorsunuz ama en çok değiştiren yer ana sayfa. İşte bir blok satır mantığı var. Birinci sırada bu gelsin, ikide bu gelsin, üçte bu gelsin. İstediğiniz gibi dizayn edebilirsiniz. İşte Monimore'dan bakacak olursa birinci sırada banner gelsin. İkinci sırada işte haftanın kampanya, üçüncü sırada teknoloji gelsin. Hemen teknolojiyle ilgili sol tarafa bir banner ya da sağ ya da ortaya, bunun bir şeyi yok. Kısıtlaması yok arkadaşlar. Bu böyle olduğu için anlatıyorum. Sol tarafta da sistem ürünleri otomatik çeksin diyorsun. Bu kadar hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz. Daha çok bölüm var ama bloklar falan anlatmaya gerek yok. Bu kadar uzun sürecek çünkü. Hemen buraya gelelim. Akademiyi de anlatıp hızlıca soru cevaba geçeceğim. Hadi başlayalım da başlıyoruz arkadaşlar. Hadi başlayalım nedir? Herkes e-ticareti bilmek zorunda değil. Toplantının başında ne demiştim? Herkes bu işi para kazanmak için yapıyor. Biz de onları düşünerek işi kolaylaştırdık. Daha önce online alışveriş bile yapmamış olabilirsin. İşte online alışveriş nasıl yapılır? Mağaza ismi nasıl alınır? Ürün nasıl girilir? Tedarikçi nasıl eklenir? Fırsat nasıl girilir? E, kategori nasıl oluşturulur? İşte e, kendine özel sayfa nasıl yaparsın? Google'u nasıl eklersin? Facebook'u nasıl eklersin? Gibi gibi. Aklına ne geliyorsa bunların hepsini bu kütüphanede ne yapabiliyorsunuz arkadaşlar? Bulabiliyorsunuz, bilginiz olsun. Daha da önemlisi haftanın üç günü canlı yayınlarda gelip tamamen muhatabına sorularınızı sorabiliyorsunuz arkadaşlar.